Evet arkadaşlar merhaba. 28 Ekim 2021 Perşembe günü yabancı yarışlarda Lingfield Park'tayız. İngiltere'de Birleşik Krallık, İngiltere, United Kingdom. Evet arkadaşlar, Lingfield'de bugün 7 tane koşu var. Değerlendirmelerimizi yaptık. Bu arada tabii şimdi başarılıyız ama birçok kişi yani başarısız olduğumuz günlerde hemen yorumları oraya yazmaya başlıyorlar. Sağ olsunlar arkadaşlar. Tabii başkasının mutsuzluğu bazılarının mutluluğudur misali. Önemli değil arkadaşlar. Biz görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Bizi bilen biliyor zaten. Bir yıl aşkındır buradayız. Ekiplerimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber. O yüzden bu tip yorumlara sadece gülüyoruz. Kusura bakmayın ama dalga geçiyoruz. Bizi burada emeğimizi aşağılayan veya emeğimizle bizim hakaret eden insanların hepsine biz de dalga geçeriz sadece. Hani bilginiz olsun. Ama buyurun hep beraber kazanmayı deneyelim. Biz buradayız. İstemeyen, beğenmeyen de izlemeyi verir. Olur biter. Yok onu bir adam 4 defa izlemiş diyor ki siz diyor hiçbir şey bilmiyorsunuz diyor. O zaman izleme. Bu kadar basit yani. Madem bilmiyorsak izlemeyeceksin. Evet, Lingfield'deyiz arkadaşlar. Birleşik Krallık'tayız. Birinci koşuyla beraber yedili plase başlıyor. Şimdi tahminlerimizi sunuyoruz sizlere. Sentetik kumda 2000 metreye çıkıyor burada. Handikap 3 yukarı İngilizler. 14 tane safkan var burada. Bakıyoruz yine. Şimdi 3, bu çok zor bir ayak bu normal şartlar altında. 3 numaralı Fascinating Lips burada Tom Queally ile ilk atımız. 13 numara Roach Power Jack Mitchell ile 6 numara Kuban Sigar Thor Hammer Hansen'e. Evet, burada bizim aynı zamanda bazı arkadaşlar işte numara söyle falan, onu söyle bunu söyle. Arkadaşlar bizim yayın şeklimiz standart. Biz hiç kimsenin hatırına ne yayın şeklimizi değiştiririz, anlatabiliyor muyum? Ne de herhangi bir burada böyle istek şarkısı gibi istekleri yerine getiririz. Öyle bir kimsenin bize bir emir verme hakkı yok. Sadece rica edebilirler. Ama kimsenin bize bir para ödediği de yok. Herhangi kimsenin biz elemanı da değiliz. Memur da değiliz burada. Anlatabiliyor muyum? O yüzden biz istediğimiz şekilde yaparız. Beğenen izler, beğenmeyen izlemez. Gidin başka yerlerden araştırın o zaman arkadaşlar. Beğenmiyorsanız. Yani burada bizimle ilgili olana, bize de saygı duyana da siz saygı duyun ki onlar da rahatlıkla bizim motivasyonumuzu bozmadan burada para kazansınlar ki kazanıyorlar. Sadece kazanamayan kişiler işte burada ağlanıp duruyor. Evet arkadaşlar, 3, 13, 6 dedik buraya birinci koşuya.
İkinci koşu altılı Ganyan'ın da birinci ayağı 15.38'de başlayacak. 7 tane koşu var zaten. Lingfield Park'ta. Hepsi sentetik kumda 1400 metrede şartlı dişiler, 2 yaşlı İngilizler. Yine zor bir koşu. Burada günün hemen hemen en zor koşusu. 6 tane safkan burada ayarladık size. 7 numaralı Dolly. Dolly. Evet, Charles Bishop'la. 1 numaralı Silver Kitten Richard Kingscote'la. Bu Richard Kingscote bir tek burada koşuyor zannedersem. Dikkat etmek lazım. 11 numaralı Juanita Holly Doyle'la. Sürpriz konumda muhtemelen olur bu. 3 numaralı Suvat William Buick'le ve 6 numaralı Chicago Gal Tom Marquand'la. Son olarak da 9 numaralı Golden Mayflower. Burada da Sylvester de Souza ile arkadaşlar. Burası 7, 1, 11, 3, 6 ve 9 şeklinde tam 6 tane safkanla burayı geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi 3. koşudayız. 16-13'te. Bu açık koşu, bu dişiler, 3 yukarı İngilizler 2600 metre gibi uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz burada. Arkadaşlar burada günün teki geliyor. Godolphin ekürleri burada Sayıda özellikle. 9 numara Penny Moore arkasından belki de ikili yapacaklar. Zaten grup koşuları koşmuş International safkan bunlar. Kolay kolay bırakacak gibi de gözükmüyorlar bu grubu. Çok net bir banko 13 ve 9 burada günün bankoları. Dördüncü koşudayız şimdi. Evet, günün illüzyon olacak, herkesi hipnotize edecek bir koşusu var burada. İlginç bir koşu bu. Dördüncü koşu. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre. Sentetikte 4 tane safkan var burada. Arkadaşlar şimdi burada bir kere öncelikle muhtemelen bir şekilde 2 numara favori çıkacaktır. Modern News William Buick'le Godolphin safkanı. Fakat burada biz bunu yazmayacağız bile normalde ama burası arkadaşlar 1 ve 3 dışına kolay kolay çıkmaz. Biz burayı normalde 1-3 geçiyoruz ama yanına 2'yi de yazalım diyeceğiz. Yani ne olur ne olmaz şimdi. Bir de gelir. Sonra da demesinler 4 atın ikisini verdin, üçüncüsünü vermedin ama üçüncüsü geldi diye. Favoriyi vermiyorsun diye. Biz inanmıyoruz bu favorinin geleceğine ama olsun. Biz gene de 3, 1 ve 2 diyelim buraya. Ona göre bakarsınız. Evet, şimdi 5. koşu. Bu da açık koşu sayılır. Listed. Dişiler 3 yukarı İngilizler 1600 metre sentetiğe çıkacaklar. 12 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada 3 tane safkan biz ön planda gördük. 4 numaralı Dubai Love Pat Cosgrave'le.
O Godolphin'in bu da. 5 numaralı Mamora James Doyle'la ve 6 numaralı Kestenna Ryan Moore'la arkadaşlar. Burası için gayet yeterli gözüküyor. Yani 4, 5 ve 6. Diğer bu görmüş olduğunuz birincilikleri yapan safkanlar hepsi alt gruplarda, daha zayıf gruplarda yapılmış birincilikler bunlar. Bu 4, 5 ve 6 bu grubun çok daha üstünde kalıyor. Tabii ki sizler de kendiniz atınız varsa buraya yazarsınız. Sürpriz oluyor. Geliyor arkadaşlar. Bilemiyoruz onu. 4, 5 ve 6 diyoruz buraya. Evet, 6. koşu 17.58'de şartlı 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik kuma çıkacaklar. 5 tane safkan var. 5 tane, özür dilerim, 14 tane safkan var. 6 tane safkan biz veriyoruz burada. Yine 6 tane, zor bir ayak bu. Tabela ayağı tabii. 9 numara Hula Bahlo Holly Doyle'la. Birinciliğe çok yakın arkadaşlar bize göre. Bu safkanı bu yapmış olduğu ikincilikten sonra birinci yapacaktır bu Holly Doyle, başarılı jokey. Günü kesinlikle boş geçirmez bu. 11 numaralı Night of Luxury arkasından Sylvester de Souza ile. 10 numaralı Kodiak Sign Ryan Moore'la. 5 numaralı Battle Point Karen Schumacher'la. 2 numaralı Alvediston Tom Marquand'la ve 1 numaralı Out Hadaday Mark Crahan'la. Yani burası 9, 11, 10, 5, 2 ve 1 şeklinde. Tam 6 tane safkanla geçiyoruz buraya arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Şimdi sıra son koşuda. Zor bir ayak bu. 6. koşu. İstiyorsanız oraya daha başka at da yazabilirsiniz. Arkadaşlar. Evet. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre sentetik. Son koşuda 14 tane at var. 4 tane at burada ön planda. 10 numaralı Across the Nile Oliver Stammers'ı, bu apranti koşusu. Ama burada neden apranti koşusu yazılmamış onu anlamadım. Bu bir apranti koşusu arkadaşlar. Çünkü ona bakıyorum. Burada herhangi bir jokey yok. Hepsi apranti buradakilerin. Hani burada normal apranti koşusu olduğunu burada belirtmeleri lazım. Ama belirtmemişler. Ben size söyleyeyim, burası bir apranti koşusu. 10 numara Across the Nile Oliver Stammers'ta, 5 numara Amatus Rice Clutterbuck'la, 7 numara Right Action Gina Mangan, 9 numaralı Foxy Femme. Evet, burada Ellie McKenzie ile. Ve burası 10, 5, 7, 9 şeklinde tam 4 tane safkanla buraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Lingfield Park'la ilgili söyleyeceklerimiz sona eriyor. Tüm katılımda bulunan arkadaşlara, bizi izleyen, günlerden, yıllardan, aylardan beri izleyen tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza buradan Berlin'e selam ediyoruz.
Tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza, herkese bol şans diliyoruz. Bizimle beraber kalın ve hep beraber kazanalım arkadaşlar. Hoşça kalın.